Merhaba arkadaşlar, bugün ta Çin'den buraya, İstanbul'a, Türkiye'ye bana ulaşan bir takım eşyaları size göstereceğim. Arkadaşlar tahmin edeceğiniz gibi Çin'den geldikleri için biraz hani normalden farklılar bu eşyalar. Hani biraz ilginç eşyalar yani. Hemen ben uzatmadan şununla <laughs> başlamak istiyorum. Gerçekten hani bunu göstermek istiyorum size. Ve arkadaşlar hani bunun içinde aslında en çok beğendiğim bu eşyaların içinde. Arkadaşlar bu normal bir ayakkabı gözüküyor. Normal gibi bir ayakkabı gibi gözüküyor şöyle baktığınızda. Fakat arkadaşlar şöyle bakın, şu tarafını çevirdiğimde şurada bir hani küçük mekanizma var. Dur ben şunu şuradan çekeyim, ben de göremiyorum. Bir dakika, kendimi görüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada bir görmüş olduğunuz gibi bir mekanizma küçük olarak saklamışlar. Ve arkadaşlar bunun altında hiç gözükmeyen bir şekilde bir ışıklandırma sistemi var. Bir mekanizma var. Bu hani hiçbir şekilde gözükmüyor alttan yandan falan. Fakat şurası hani biraz gözüküyor. Bunu da arkadaşlar gizlemeyi başarmışlar. Yani şöyle baktığınızda hani pek gözükmüyor. Yani şuradan üstten biraz şey oluyor ama böyle bunu düzgün kapattığınızda buradaki düğme de gizlenmiş oluyor. Peki arkadaşlar bu düğme ne işe yarıyor? Niye bu düğme burada var? Arkadaşlar bu düğmeyi size şöyle göstereyim. Bu düğmeye bastığınızda şöyle küçük bir düğmesi var. Bu tamamen böyle ışık şey yakıyor, anladınız mı? Altında böyle rengarenk oluyor. İsterseniz yani bunu mod mod değiştirebiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim ama arkadaşlar bu bir de şarj olabiliyor. Böyle bir güzelliği var. Hani pili falan bitmiyor yani. Nasıl söyleyeyim yani bitiyor ama şarj edeceksiniz. Hani bir kullanımlık falan değil. Onu da size söyleyeyim. Şurada arkadaşlar bir hani şarj etme şeyi var. Bunun yanında kablosu da geldi. Yanında şu kutunun içinde o da. Bunun eşi de şu an ayağımda. <laughs> Evet. Giydim onu da. Küçük resim çekmek için giymiştim. Şimdi arkadaşlar o zaman bakalım. Hani nasıl yanıyor? Güzel mi yanıyor? Siz pek fark edemeyebilirsiniz. Işığı o yüzden biraz şöyle şu tarafa alayım. Ben burası biraz karanlık olsun. Siz renkleri görün. Şöyle bastığımda arkadaşlar evet görmüş olduğunuz gibi şöyle bir rengarenk modu var. İlk önce hani bu mod var. Rengarenk. Evet, rengarenk. Bir kez daha bastığımızda arkadaşlar bakalım hangi mod var. Bir kez daha basıyoruz. Evet. Hani rengarenk dolaşan mod. Hani bir mor oluyor, bir mavi oluyor, bir yeşil oluyor, bir pembe oluyor bu şekilde. Şöyle arkadaşlar bir kez daha bastığımda buna bu iş biraz daha seri oluyor. Yani yine renk renk değişiyor ama bunu çok daha seri bir şekilde yapıyor bu modumuzda. Bir kez daha basalım. Evet arkadaşlar bu da şöyle bir mantık. Kırmızı oluyor. Hani bir kez daha bastığınızda mavi oluyor. Hani kalıyor. Tek bir renge bürünüyor ve arkadaşlar o şekilde kalıyor. Hani böyle bir mantığı var. Bunu işte her renkte yapıyor böyle yeşil oluyor, işte mor oluyor, mavi oluyor. Biraz da böyle açık bir yeşil, sarıya doğru bir yeşil oluyor. Böyle açık bir mavi oluyor. Ve sonra arkadaşlar işte bunlar yine mod mod değişiyor. Bakın işte bu renkler böyle yavaş yavaş sakin sakin değişmeye başlıyor. Evet bu şekilde hani rengarenk oynamaya başlıyor arkadaşlar. Bunu her renk için yine yapıyor. Evet bu şekilde her renk için yapıyor ve arkadaşlar en sonunda bitiyor. Bu şekilde gerçekten hani yaklaşık bir 10-15 tane içinde bunun ışıklandırma modu var. Hani mod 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 değişebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir şey. Yani sokakta giyer miyim? Giymem. Yani giymem çünkü adama gülerler. Hani bunu giyince gülerler, ne bileyim işte okula giderken falan gibi. Asla giymem bunu. Fakat hani ne bileyim hani değişik bir ortama falan giderken ne bileyim giyilebilir ya işte hani Güzel yani ama hani giyilmez. Ben giymem. Yani sizi bilmiyorum ama ben bunu giymem. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz böyle şeyler hani bizim ülkede küçük çocuklar giyiyor hani normalde. Onlarınki basınca böyle bastıkça falan yanıyor ya. Yani öyle eskide kaldı, çocuklukta kaldı. Hani şu yaştaki bir insan bunu dışarıda giymemeli zaten bence ama hani güzel, yaratıcı bir şey yani. Dediğim gibi böyle çok farklı bir ortama gidiyorsanız işte rast geldiyse giyebilirsiniz yani. Ne bileyim <laughs> parti vardı bir yere gidiyorsanız artık kostüm partisi mi bunu giyebilirsiniz yani böyle şekilde. Yani artık ilginç giyinme partisi mi verilir, bir şey verilir. Orada arkadaşlar bunu giyersiniz yani. Ve arkadaşlar sırada mükemmel tişörtler var. Arkadaşlar ayakkabıdan sonra zaten en sevdiğim şey bunlar. Zaten hani çok bir şey söylemedim ben bu siteden. Bu arada sitenin linki aşağıda, onu da söyleyeyim. Hemen açıklamaya baktığınızda göremezseniz daha fazla gösteri tıklarsanız orada en aşağıda linki var. Siz de hani oradan bir şeyler alabilirsiniz, onu söyleyeyim. Biraz geç geliyor yani, geç dediğim 2 haftaya kadar geliyor ama elinize ulaşıyor yani gerçekten. Hani yalan dolan yok tabii ki, elinize ulaşıyor en sonunda. Geç olsa da ulaşıyor çünkü ta Çin'den geliyor yani. Seri bir şekilde tabii ulaşmasını beklemeyin ama yine de ulaşıyor yani arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kesinlikle bir katakulli falan yok. Neyse arkadaşlar bu tişörtleri o zaman ben teker teker giyeyim. Hani tık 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 siz onu görün, tamam mı? Öyle bir karar verin hani üstüne nasıl duruyor falan. Hepsini yorum yapalım. Evet arkadaşlar daha rahat görün diye ışığı biraz daha kıstım ve tişörtlerimizden bir tanesinin görünüşü bu şekilde. Şöyle ayağa kalkayım daha net görün. Evet arkadaşlar şöyle hani kısa değil. Ben işime girmiş. Heh. Bakın tam hani boyuma uydu. Bakın <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar hani güzel tişört dışarıda giyiliyor yani. Hani ben bunu giyiyorum. Hani daha demin ayakkabı giymem dedim ama bunlar giyiliyor yani. Hani ilginç. Fakat hani dışarıda giyilebilir bir tişört. Hani ben bu üstündeki kadını, bu sakız şişirmiş kadını şey sanıyordum. Madonna sanıyordum. Meğersem okula gittim, dediler ki bana bu şey dediler. Marilyn Monroe dediler. Sonra gittim baktım harbiden Marilyn Monroe'muş. Oymuş yani. Hani ismini tam bilmiyorum ama oymuş. Evet oymuş. Evet arkadaşlar bu tişörtümüz ise şöyle üstünde deniz analarının bulunduğu güzel bir tişört. Şöyle baktığınızda evet gerçekten bu harbiden yakışıyormuş ya. Ben bunu hiç giymedim dışarıda. Hiç kullanmadım arkadaşlar. Hani o şu kadınından daha çok yakışıyor. Ben onu giydim dışarıda bir kez. Bir de başka bir tane daha duruyor. Onu giydim. Biraz onu da göreceksiniz. Bunu hiç kullanmamıştım, hiç giymemiştim. Bakın şöyle bakın. Şöyle bakın. Şöyle. Bu arada şu içimdeki atlet değil. Ben atlet kullanmıyorum arkadaşlar. Bu şey tişört. Daha demin tişört, beyaz tişört. Videonun başındaki çıkarmadım. Üşendim. Evet. Üstüne giyiyorum bakın. Abi bu yakışıyor harbiden ha. Ciddi diyorum bak bu yakışıyor. Şöyle biraz dur. Kısa dur. Ha. Of. Ben bunu giyerim aga. Ben bunu dışarıda giyerim tamam. Harbiden güzel oldu. Şöyle. Vay anasını avradını ha. Evet arkadaşlar böyle rengarenk bir tişörtümüz var. Bu arada ben niye kamerayı kaldırmak yerine böyle eğiliyorum salak gibi değil mi? Yani şöyle biraz kaldırayım. Heh, böyle gidiyor. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu da böyle hani rengarenk bir tişört. Hani biraz palyaçoya benzetse de gerçekten hani fena değil. Şöyle bak karşınızda durayım. Güzel yani, fena değil. Bir de ışık vurduğu için biraz böyle çok parlak duruyor. Onun dışında hani bu kadar parlak değil yani bu. Işık yüzünden öyle duruyor. Gerçekten hani güzel yakıştı. Bu arada arkadaşlar bundan iki tane yollamışlar. Ben bir tane istemiştim ama bundan bir tane daha yollamışlar. Aynı beden. Hani bunun üstündekinin aynısı. Hani sizden birine aslında hediye edebilirim değil mi bunu? Size hediye edeyim ben bunu ya. Aynen bunu size yollayayım. Birinize yollayayım işte. Hiçbir şeyde gerek yok yani. Çekilişe kuraya gerek yok. Yani tişört yani ne olacak? Birinize yollayayım biraz gerek. Artık hanginiz şanslıysa bunu yollayayım bakın. Güzel.
Bu aklımda. Ve arkadaşlar karşınızda şekilden şekle girebilen köpek Jack değil mi bu? Aynen Jack. Finn ve Jack'ti. Jack köpekti, evet. Jack köpekti. Finn de o öbür insan olan, yani insan değil artık başka bir şey ama hani evet. Bakın gördüğünüz gibi ne çok seviyorum ben bunu. Hani böyle şekilden şekle giriyor ya, uzuyor falan, uzamasını çok seviyorum. Böyle sosis gibi oluyor ya. Bak bak bak. <laughs> Bu çok güzel lan. Ben bunu da hiç giymedim dışarıda. Bunun işte bir değişik türlüsü var arkadaşlar. Onu üstüme giymeyeyim isterseniz. Şöyle göstereyim, hani çok seri geçeyim burayı. Bakın hani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunun böyle bir türlüsü var. Bu daha güzel yani. Şu elimdeki daha güzel ama hani bu orijinali. Bu orijinal köpek rengi yani onun renginde yani sarı. <laughs> Bu da güzelmiş gerçekten. Bunu ilk defa giyiyorum şu an üstüme. Bunu arkadaşlar daha önce dışarıda giymiştim. Bu da çok beğenilmişti. Hatta ben bunu evde de giydim ya. Hatta evet bir videoda giydim ben bunu. Evet videolarda da çıktı bu. Evet hatta fotoğrafım var lan bununla Instagram'da, ne diyorum ben, evet. Arkadaşlar bununla bir şeyimiz var yani geçmişiz, fakat bunu ilk defa giydim şu üstümdekini. Hani ikisi tartışılır çünkü arkadaşlar ikisi aynı model fakat hani bence o bıraktığım daha güzel. Daha çok yakışıyor üstüme giyince. Instagram'dan bu arada takip etmiyorsanız Batuhan Celik 31 yazarsanız, hatta Batuhan Celik yazarsanız çıkar zaten orada başlarda. Takip edebilirsiniz. Hani böyle arkadaşlar güzel bir fotoğrafımız var şunla. Şundan var. Bundan yok, ondan var. Bundan da çekeriz. Şu an fan sayfaları sesi alın. Atın bunu, beni etiketleyin. Repost yapacağım. Repost yapacağım. Şu an bunu etiketleyin, repost yapacağım ha. <laughs> Ne diyorum lan ben? Ananı basma basma, bir şey basma. Lan. Yok kulum, ne basıyorsun? Ne basıyorsun? Şimdi az işte. Basıyor ya. Şuna basınca kaydı kapatacak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar ben hepinize aşığım ya. Çok seviyorum sizi ya. Görmüş olduğunuz gibi ben size çok aşık oldum ya. Hepinize aşık oldum. Şu an videoyu kim izliyorsa aşık oldum ha. Erkekler hariç. Erkeklere aşık olmadım. Evet. Çünkü öyle bir şey olursa bir şeylik olur yani. Hani bir şey düşünürsünüz, hani bir değişiklik düşünürsünüz ama evet şu an arkadaşlar izleyen kız izleyicilerimize kocaman kalpli gözler yolluyorum. Hepsine aşığım. Tabii şey sevgi, dostluk anlamında. Hepsine aşığım. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de bunun şöyle farklı bir şey var. Bunlar da burada Çin'den geldi. Ama öylesine göstermiyorum. Bakın şöyle kulakları var bir de bunun. Bakın şurada şöyle kulakları var. Bu şeytan emojisi. Mor şeytan var ya emojilerde. Bu güzel bir emoji. Ben bunu kullanıyorum ara sıra. Ve arkadaşlar evet bir tane daha var bundan. Bir tane daha. O da çok güzel. Bakın şöyle sırt. Sırt. Hani şöyle sırt düğmesi var. Onu böyle nasıl benziyoruz ha? Evet arkadaşlar bunu da pek kullanmıyorum. Bu emojiyi pek kullanmıyorum. Hani şunu kullanıyorum bazen. Bunu pek... Aa, bunu kullanmaz mıyım? Bir dakika. Bunu mazide kullanıyordum. Eskiden kullanıyordum. Ama bunun anlamı şey değildi. Böyle sırıtıp gülmek değildi. Yani ben biriyle... Neyse anlatmıyorum şunu. Özel bir şey de. Farklı bir anlamda kullanıyorum. Şu an ısırmak. Teki yere düşmüş. Anan bak. Ya bu balbaz neydi lan bu balbazar mı? Bok var düşürsün buraya ya. Allah Allah. Lan ananı.
Ve arkadaşlar karşınızda olmazsa olmazlar Pokemon'lar. Charmander karşınızda. Squirtle karşınızda. Oo, Squirtle ve arkadaşlar Bulbasaur karşınızda. Bulbasaur çok tatlı lan. Bulbasaur vallahi on numara. Bak, koyunca duruyor böyle masada falan, güzel duruyor. Ve son olarak Pokemon'dan Pikachu. Pikachu. Ne yapıyorsun kardeş? Pikachu. Ve karşınızda bir Minecraft domuzu. Evet, küçük bir domuzcuk yavrusu arkadaşlar görmüş olsun. Ne kadar tatlı değil mi? Ne kadar tatlı, ne kadar tatlı. Ve şekil gözlüklerimle artık videoyu bitirmek istiyorum. Şöyle bir dakika dur. Şekil bitirelim. Evet şöyle. Aha. <laughs> Şekil bitirecektik. Dur, sıçtık şu an. Evet sıçtık şu an. Evet tamam arkadaşlar şu an şu karizmaya bakar mısınız? Ne kadar yakıştı. Ne kadar da yakıştı. Çok yakışıklı oldum. Neyse arkadaşlar bu gözlük de dahil, bu da dahil, şu gözlük de dahil hepsini arkadaşlar aşağıdaki linkten alabilirsiniz. Onu da size söyleyeyim. Tekrar hatırlatayım. 2 hafta içerisinde elinize geliyor. Yani bir hafta geçecek. İkinci hafta elinizde olur. Ya en kötü 15. gün elinizde, anladınız mı? 15 günden fazla sürmüyor. Onu da söyleyeyim size. Hani güzel eşyalar, hani ilginç eşyalar. Mesela şu gözlük olsun işte. Pokemon'lar zaten hani güzel tatlı şeyler. İşte Minecraft domuzu olsun, emoji yastıklar olsun. Birbirinden güzel, birbirinden ilginç tişörtlerimiz olsun. Ve özellikle şu ayakkabı olsun arkadaşlar. Gerçekten güzel şeyler. Şu ayakkabıyı bir dakika göstereyim dur. Heh. Şöyle arkadaşlar bir dakika dur. Nasıl yapabilirim onu? Şöyle kaldırabilirim bir dakika. Şu an evet inanıyorum kendime. Kaldırabilirim. Evet. Karşınızda ayakkabı bu şekilde duruyor. Gerçekten hani güzel ayakkabı arkadaşlar. Hani bu Yeezy modeli miydi? Neydi bu? Adidas'ın Yeezy modeliydi galiba. Bunun arkadaşlar çok çakması duruyor biliyorsunuz etrafta. Bunlar da bu ışıklandırma sistemi buna yapmış. Arkadaşlar işte hani böyle duruyor ayağınızda. Işığı mesela açayım şöyle. Öyle de görün bir dakika. Işığı açıyorum şu an. Evet şöyle mesela rengarenk modda böyle duruyor arkadaşlar. Işıktan pek anlamıyorsunuz hani şu an yani buraya vuran ışıktan pek anlamıyorsunuz bunu. Evet şöyle bakın daha net görürsünüz. Böyle arkadaşlar duruyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Şu hoş bir bitiriş olmadı hani böyle pek güzel durmadı ama olsun. Görüşürüz. Minecraft domuzuyla delirmeciler. Minecraft.